Bir projeyle belirli şartlara sahip özel sektör kuruluşlarında istihdam edilecek her kişi için 100
Bulunmuşken çünkü aşı ne zaman gelecek diye canla başla beklerken.
Özellikle onun için bahsettim. Yoksa elbette
çok yani çünkü aşı ne zaman gelecek?
Bundan sonraki süreçte belirlediğimiz isimlerle önce kendileri bir araya gelsin, ardından da
Kızım der, eğer şu an ülkemde güvenli bir halde yaşayabileceğim bir ortam olduğunda ben anında dönmek istiyorum.
Eyvallah Gözde hemşire.
Hocam, Mehmet Ali neden istifa ediyor?
Meyve oldu. En son bak şimdi tohumdan meyveye doğru geldi. Baktığınızda en
İstemiyorum der, yüzükler atılır. Siz benim şerefimle, haysiyetimle oynayamazsınız. Oynatmam. Duydunuz mu beni?
Mesela tam olarak nedir?
Bu aslında şöyle, biraz evvel söylemiştim hani bayılan bir hastamız, genç bir hastamız, 19 yaşındaydı sanırım. İşte
Alacağım var benim.
Nasıl?
Herkes konuşuyordu, ben konuşmuyordum da. Şimdi konuşuyorum.
Benim kanaatim bütün bunlardan ve medya haberlerinden tabii bu görüntülerden falan bunları bir araya getirip değerlendirdiğimiz zaman...
Önce KRT televizyonda bizim Gürkan Hacı'nın sunduğu şimdiki zaman programında brüt rezerv, net rezerv tartış.
Ela.
Akademik konular, teorik konular, dersler vesaire, teknik hususlar. Ama bir taraftan da sosyal duygusal beceriler, bir takım milli değerler.
Yine maç önü olduğu gibi, devre arası olduğu gibi maç sonunda da her şeyi bu ekranda bulabilirsiniz. Eksiksiz bir şekilde sizlere diğer ekip arkadaşlarımızla beraber.
Belki orada sarı kart onu da veremez. Yani sarı karta karışmıyor. Burada hakem zaten gözünün önünde. Koşarak gidiyor, sonra duraklıyor. Yani
bunu neden anlatıyoruz dediniz ya. Buradaki rezaleti, buradaki olayın ne kadar, buradaki büyük skandalı anlatmak adına.
NATO zirvesi marjında çeşitli ülkelerin liderleriyle çok daha kapsamlı meseleleri ele aldığımız görüşmeler yaptık.
Örnek alınıyor. Bu örnek alınması da iyi bir şey. Tabii ki iyi şeylerden mutlaka yararlanılması gerekiyor. Mansur Bey bu akşamki konuğumuz. Kendisine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Modelleriyle ilgili önemli işte raporlar hazırladınız, açıklamalar yaptınız ve Sayıştay raporları üzerinden de bunları belgeli.
Candaş Bey, Cüneyt Bey çok sevdiğim, Değer de verdiğim bir arkadaşım.
Benim de çok sevdiğim bir arkadaşım, çok da iyi gazetecidir.
Çok güzel işler yaptı, yapıyor. Biz belki
Para demostrar que Galatasaray está siempre vivo, está siempre fuerte y va a luchar hasta el final.
Bu maç tabii ki bizim için çok önemliydi. Bir mesaj verme açısından da çok önemliydi.
Yoksulluk, ekonomi, işsizlik olarak görüyorum 3 başlık altında. Çünkü yoksulluk nedeniyle
Ne maske, ne solunum cihazı, ne de hastanedeki tedaviler, ne yoğun bakım konularında kriz derecesinde bir sıkıntıyla Türkiye olarak biz çalışmalarını yerinde ve koordineli bir şekilde yönettik. Şimdi bir gün